Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Buyur.
Nasılsınız? Nasıl geçiyor gösteri?
İyiyiz.
İbrahim abi sağ ol.
Ya iyiyiz genel olarak.
Evet, özellikle Yusuf'a gülmenize çok sevindim. Çünkü ona gülmeyince iğrenç bir insan oluyor. Kuliste Kürtçe ağıtlar falan söylüyor. Ve hala Diyarbakır kafası yaşıyor, o zoruma gidiyor benim. Geçenlerde Boğaziçi'nin şeye gittik gösteriye. Şimdi orada etkinliği düzenleyen kızlar da böyle elbise falan giymişler. Kendi düzenlediği etkinlik diye. Yusuf böyle onları gördü, koşarak kulise nefes nefese geldi. Papam bu Boğaziçi'nin kızları az değil ha. Mini etek filan. Yusuf kalmadı öyle şeyler, geçti yani. Ben Emre'yi sapık biliyordum bizim grupta, Yusuf da öyle. E o Kürt sapık, etkisiz eleman gibi. Emre'yi sevdiniz mi? Edepsiz değil mi biraz? Evet. Bir de böyle felsefe öğretmeni gibi bir anlatım tarzı yok mu ya? Sesi aşırı güzel değil mi? İnsan güveniyor dinlerken. Ve ama sadece dinliyor bazı yerlerde, onu fark ettim ben. Ben bu felsefe öğretmeni gibi sürekli bilgi veriyormuş gibi anlatması, ben kendim öyle düşünüyorum zannediyordum. Biz üç adama çıktık Emre'yle. İkimizin de YouTube'da gösterisi var. Benim gösterimin altına şey yazmışlar videonun. Güldük, gülmedik, komik de değildi. Emre de şey yazmışlar, haklı. Bir de bir de o Türk pornosunu zaten o bizim başımıza neler açtı yani. Yani her yerde anlatabilirsin onu, tamam mı? Isparta'ya gittik anlattın, Ankara'ya gittik anlattın. Ama Tokat'a da gittik. Orada da anlattı. Az kaldı yaşatacaklardı bizi. Belimizi kıracaklardı yani. Emre öyle. Evet, Çabi. Çabi'yi de çok seviyorum yani. Bugün renkli bir gece olması benim çok hoşuma gitti yani. Kürdü, Korelisi. Ama Koreli de sıkıntı. Ya beni şaşırtmıyor böyle. Mesela Kore'den gelmiş, Türkiye'ye aşırı adapte olmuş. Türkçeyi süper biliyor ama beni bunlar şaşırtmıyor. O Türkiye'ye adapte olmaya çalışıyor. Ben Tokatlıyım, hayata adapte olmaya çalışıyorum yani. Tolga, Tolga zaten çok seviyorum kendisini ama aşırı efendi değil mi? Değil mi? Ama bence komedyende biraz piçlik olması lazım. Tolga'da hiç o yok ya. Bir defa şöyle, şöyle ağzından şey çıktı. Amına koyayım çıktı, şöyle dedi. Ama onu da suçlayamıyorum. on yıldır televizyona, televizyon talk show'larına yazarlık yapıyor. Adam artık nasıl bir sansürle şeye alıştıysa kendini de sansürlemiş yani.
Ben de son E Y S'de ben de yazarım. Eser abi hoş geldin. Ve ben alışmaya çalışıyorum çünkü hayatım aşırı tempolu bir şekilde ilerliyor. Ee, okul var, işte sürekli çekime gidiyoruz, arada sırada fırsat bulursam stand-up falan yapıyorum. Ee, geçenlerde işte vakit, vakit olmadığı için sabah altıya kadar işte fikir dosyası hazırladım. Sabah altıda da hiç uyumayayım, okula öyle gideyim. Ek ders almam gerekiyor mezun olmam için. Ee, o hocama mesaj attım, tamam mı? İşte hocam kaçta geleyim falan diye. on birde geldi. Gittim o şeye, odaya. Hoca şey yaptı. Doğan sen ne görgüsüz bir insan. Sabah altıda hocaya mesaj atılır mı dedi. Sen çalışıyorum demişsin. Nerede çalışıyorsun? Kim senin patronun dedi. Acun Ilıcalı dedim. Onun bir altı kim dedi. Eser Yenenler dedim. Senin bir üstün kim lan dedi. Tolga Yüken dedim. Onun amına koyayım dedim. Evet. Tolga'ya birinin küfretmesini bekliyor musunuz meğerse? Evet. Teşekkür ettim. Bunlar benim son günlerde yaşadığım olaylar ve